Selamünaleyküm. Mehmet Ağa Camisi'ne Hatm-i Şerif yapmaya geldik. Cübbeli Ahmet hocamız, Muhammed Yelkenci hocamızın burada yaptıracağını söyledi. Şu an gördüğünüz gibi polisler bizi içeri almıyor. Zikir yapmak yasak. İsmail Ağa'nın verdiği, vakfın verdiği talimat. Bize burada Hatm-i Şerif yaptırmıyorlar.
Müftü Bey arayınca işin vahametinin farkına vardı. Ya dedi sen dedi orada dedi toplanılmaya falan izin ver. Ya hocam ben izin vermedim. Benim zaten öyle bir izin verme yetkim yok. Sen niye yetkin olmayan bir şeye teşebbüs ediyorsun? Sen bu caminin imamısın. Bu işi iptal edelim dedi. Tamam dedim hocam. Muhammed hocamı aradım. Hocam dedi böyle böyle dedi Müftü Bey. Biraz sıkıntı varmış galiba. Tamam Zübeyir Hocam Hatm-i Şerif'i yapmayalım dedi. Akşam ezanına bir saat var buraya geldim. Ben caminin kapısına yazdım. Camimizde Hatm-i Şerif yapılmayacaktır dedim. Buradaki kardeşlerimize de ilan ettim. E derken emniyet mensupları kardeşlerimiz geldi. Komiserler, polisler. Hocam burada bir olay olacakmış. otuz kırk tane polis buraya geldi. otuz kırk tane polis İsmail Efendi'ye gitmiş. İhbar edenler, bu meseleyi dallandıranlar nasıl demişler ben bilmiyorum. Komiserim, emniyet amiri böyle bir şey yok. Bak burada bizim cami cemaatimiz. Hatm-i Şerif olacak mı dedi. Olmayacak hocam. Yapmayacağız dedim orada. Şimdi troll mü diyorlar? Ne diyorlar bu sosyal medyadaki yalaka tayfasına? Allah şerlerinden korusun. İşleri güçleri oturup klavye başından fitne yayıyor. Adam çekiyormuş şey Mehmet Ağa Camii'ni. Emniyet mensupları namaza gelenleri, Hatm-i Şerif'e gelenleri kapıdan kovdu. O arada çekerken millet camiye giriyor. Lan gözü kör olasıca. Yani şu dediğin yalanın Allah katında nasıl hesabını vereceksin sen ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ya bu nasıl bir iftiradır? Bu nasıl bir yalandır? Emniyet mensupları kardeşlerimiz biz Hatm-i Şerif yaptık da bizi mi dağıttılar? Yok, biz kendimiz yapmadık. Efendim polis Hatm-i Şerif yapılmasına, zikir yapmasına engel oldu. Bizim üzerimizde Müftü Bey'e, Diyanet camiasına, oradan emniyet mensuplarına, hükümete, bilmem neye böyle ağza alınamayacak ifadeler, hakaretler. Yani düne kadar farzıyla problemi olan insanlar tarikat tasavvuf aşığı kesildi. Ya yapmayın etmeyin Allah rızası için.
Fitneden uzak dur diyor. Taassup yapma. Ehl-i sünnet ve cemaat, Kur'an, sünnet, ehl-i sünnet tamam. Geri kalan özel şeylerini ne yapma? Genelleme yani. Dünyalık için, mal için, o kazanayım, bu kaybedeyim, köşe başlarını ben alayım diye olanların hepsine İslam fitne diye isim veriyor. Böyle iç savaş olursa, millet birbirine, Müslüman Müslümanın kanına girerse çıkma dışarı. Bir tarafa meyletme diyor. Onları da fitneye karışanları da benimseme, tasvip etme diyor. Bir adamın yaptığını seversen hayır olsun, şer olsun. Yapmış kadar ya sevap alırsın ya günah alırsın diyor.